Sevgili Murat Hocam, kendinizi nasıl bir koç olarak tanımlarsınız?
Aslında dünyanın en zor sorularından bir tanesini sordunuz bana. Bir insanın kendini tanımlaması çok zordur. Kendine kavuşmuş olması gerekiyor kendini tanımlayabilmesi için ama koçlukta şöyle söyleyebilirim. Bu belki alandaki meslektaşlarıma da biraz iddialı gelecek. Ben koçluk alanının survivor'ıyım. Benden geçmek öyle çok da kolay bir şey değildir. Benimle çalışacaksanız zorlanmayı, sabrı göze alacaksınız. İradeyi göze alacaksınız. Özgüven damarlarınızın hakikaten gelişime açık olması gerektiğini bileceksiniz. Dolayısıyla hani bugün maalesef piyasada görüyoruz, koçluk ismi altında 2 günlük, 3 günlük otellerde workshoplar yapılıyor. Katılım belgesi veriyor ve koç oldunuz sanıyorsunuz. Bizde böyle bir dünya yoktur. Biz koçluk mesleğini sadece okul eğitimlerinden değil, bunun yanı sıra bir de bedeli ödenmiş ağır hayatlardan geçtikten sonra aldık ve bunu verme ehliyetini de hakkında kendimizde görüyoruz. Koçluk birçok alanda geniş bir yelpazeye sahip bir konudur. Neyin koçusunuz? Hangi alanlarda koçluk yapacaksınız? Ben izleyicileri özellikle şu konuda uyarmak istiyorum. Koçunuzun önce karakter yapısını ve yaşam geçmişini bir gözden geçirmenizi öneririm. Çünkü kendi hayatları kabus içinde olan insanların da maalesef koçluk yaptığını, rehberlik yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ben birçok alanda, uyuşturucuda, madde bağımlılığında, sokak çocukları, kadın sığınma evleri gibi sosyal çöküntünün diplerde olduğu dünyalarda yıllarımı vermiş, çalışmış, uzman olarak görev yapmış kişilerden bir tanesiyim. Ama onun dışında da özellikle ilişki koçluğu, kişinin kendisinden başlayan ilişkisi baz alınarak ailesiyle, toplumla, sevdikleriyle ilişkisine dair düzenleyici bir model üzerinde çalışan bir koçum.
Peki Murat Hocam, son yıllarda artan koçluk eğitimlerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani facia olarak değerlendiriyorum. Bu soru hakikaten Türkiye'nin temelinde sarsıntı yaratabilecek kadar facia bir sorudur aslında. Çünkü önüne gelen şarlatan artık spiritüel koçluk ismi altında astrolojiyi de işin içine ekleyerekten yogadır ve benzeri türevlerdeki açtıkları manşetlere kanan herkes, bakın bu manşetlere kanan herkes ciddi travmaları olan bir ruh hastasıdır diyebilirim.
Son yıllarda koçluk eğitimi ismi altında işte bir günlük, 3 saatlik, 5 saatlik, 2 günlük, biraz önce de söylediğim gibi hani otellerde veya bir takım sınıf kiralamaları yapılaraktan verilen eğitimler aslında size bir eğitim verilmiyor. Size zehir aşılanıyor. Kendi hayatınızdaki tüm karakter yapılarınızın allak bullak olabileceği, karakteristik özelliklerinizin negatif değişebileceği kadar riskli eğitim ismi altında zehir aşısı alıyorsunuz. Son yıllarda Türkiye'nin tablosu bu. Astroloji bir manşet olarak kullanılmaktadır. Astroloji ile ilgisi alakası olmayan bildiğiniz İstiklal Caddesi'nde hani bir ara kafeler vardı ve herkes orada falcılık yapıyordu. Astroloji ile falcılığı karıştırmış, bunu bir rant haline çevirmiş şarlatanların maalesef şu anda sosyal medya üzerinde ciddi yatırımlar da yaparak insanların hayatına negatif dokunuş yaptıklarını görüyoruz. O yüzden aman ha diyorum, aman ha, ilim ve bilim ışığında yürümeyen hiçbir yapı içerisinde eğitim almaya kalkmayın.
Murat Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.